Bugün değişik bir mikrofon kullanımı yaptım. Deniyorum, bakalım ne olacak. Yolda izlediğimin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. Kuroko no Basket bitti. 1, 2, 3'ü izledim. Sonda bir film varmış. Neydi ya? Last Game miydi? Aynen, Last Game'di. Onu izledim. Ve totalde memnun kaldım. Anime bence iyi bir spor animesiydi. Şimdi sizlerle birlikte spoilerlı olarak pataküte inceleyeceğiz. Komple. Birinci ve ikinci sezondaki görüşlerimi üstün kapalı bir şekilde bir önceki bölümde anlatmıştım zaten. Şimdi bu bölümdeyse, yani bu sezondaysa işte ilk başta kırık bir karakter geldi. Onunla ilgili ufak tefek bir şeyler anlatıldı. O hadi yan karakter silindi. Bizim asıl böyle manyak, deli manyak, sosyopat karakterimizse tabii ki de Akashi'ndi. Kırmızı saçlı eleman. Ne oldu lan, görüntü gitti. Heh, geldi. Tamam. Yani onu böyle ana karakter gibi koymuşlar ama en nihayetinde sezonun sonunda kendisi yine şeydi. Yani bir çocuktu, bir ergendi. Yani adamın tek derdi kendi kişiliğini, karakterini, bu hayatta nasıl ilerlemesi gerektiğini bulmak. Zaten animenin güzel kısmı da o. Bütün karakterler aslında ileriki zamanda bu onların sportif hayatlarında nasıl ilerleyecekler, nasıl bir birey olacaklar, bunları keşfediyorlar aslında yani. Sarı saçlı abiyle bizim baş karakterlerimiz bir maç yapıyordu. O maç beni gerçekten heyecanlandırmıştı. Yani adam bütün özel güçlerini kullanıyor. İşte bütün legend hareketleri böyle taklit ediyor falan. Kimi arkadaşlarım diyor ki en iyi karakter, en güçlü karakter orada o. Sarı saçlı eleman. Ya ben şimdi karakterlerin isimlerini hatırlamıyorum. Bence zaten çoğu kişi de hatırlamayacak diye animede bütün böyle süper güçlü karakterleri değişik renkli saçlı yapmış olabilirler <laughs> diye de düşünüyorum açıkçası. Neyse. O maç bayağı iyiydi. Yani o karakter en güçlü olabilir diyorlar. Ve o yüzden böyle hani en güçlü olmasını engellemek için orada adam bütün böyle efsane neslin hareketlerini taklit ediyor. O yüzden tutuyor, ona bir debuff veriyor. Tak, ayak bileği, aa işte benim ayak bileğim sakatlandı falan diyerekten daha karakteri ilerletmiyor. Aslında yani mangaka gerçekten bence iyi bir senaryo yazarı. Ve önceki bölümde de bahsetmiştim.
Yani maçlar size hiç inandırıcı gelmiyor değil yani. Harbiden inandırıcı geliyor bölüm ve süre, zamanlama açısından. O karakterde yani karakterlerin hem iç dünyalarına değinebiliyor hem de maçı takip edebiliyorsunuz. Tutup da böyle dramatik, böyle monologlar, böyle aşırı aşırı zaman kaybettirmiyor sizlere. O yüzden genel olarak akışıyla bence yani top 5'te, top 10'da böyle rahatlıkla bulunabilecek bir spor animesiydi Kuroko no Basket. Benim favorim, ya abinin adını yine unuttum ya. Hep, hep unutuyorum ya. Benim favorim ana takımdaki pivotlardan guard shooter'lık da yapıyordu. Onun adı neydi ya? Ino değildi. Neyse buraya resmini koyacağım. O abi benim favori karakterim oldu. Nedenini bilmiyorum. Yani hiç böyle yani nasıl diyeyim, delikanlı bir adam. Tamam mı? Ya delikanlı bir abi koymuşlar oraya. Güzel de bir abi. Yani abi derken abilik yapıyor yani. Bebelere oradaki harbiden abilik yapıyor. Diyor gelin gençler diyor, işte kol kanat geriyor, espriler falan filan. Böyle zaten Japonların da böyle şey kültürü burada çokça var. Bu işte lisedeki Seiyu kültürü dediğimiz kültür. Ne bu Seiyu kültürü? Yani işte sen lise 1'sin abi. Lise 2'ler var. Pardon, Seiyu diyorum ya. Lisedeki senpai kültürü dediğimiz kültür var. Senpai kültürü ne işte? Abi sen lise 1'sin. Yani şey, çömezsin dediler. Bizde de dede torun ilişkisi var ya, onun gibi düşünün. İşte sen çömezsin. Biz senin senpai'niz. Yani sen bize saygısızlık etme. Biz de seni koruyalım, kollayalım. Bu mevzu ne? Bu sistem nasıl yürüyor? Öğretelim. Tecrübemizi sana aktaralım mantığında bir sistem. Güzel de bir sistem ve animede bu gerçekten çok vurgulanıyor. Ya nedenini bilmiyorum. Belki spor takımlarında da çok vardır. Lisede zaten bayağı var. Maçların ardından final maçına geliyoruz. Final maçında evet, Akashi'nin kırmızı saçlı abimiz bununla kapışılıyor. Ne diyorsun sen ya? Ne uyarı verip duruyorsun ya? Heh. Ve bunun güçleri harbiden iyi yani. Hani bebe milleti böyle iki ayağını burkturup böyle yerlere serdiriyor.
Güçlü bir adam ve takım kontrolü falan da iyi. Ama takımı işte köle olarak kullanıyor. Bu çocuk eskiden böyle değilmiş güya. Ve diyor ki Kuroko, diyor sen benim basketbolum seni yenecek. Ya zaten bütün basketbol, bütün anime boyunca her zaman basketbolun bir takım oyunu olduğu ve takımla birlikte kazanabileceğin, başarılı olabileceğin vurgusu yapılıyor. Finalde de yine final maçta da iki baş karakterin, yani baş kötü, güya kötü, kötü değil de anti karakterle karakterin çatışması temelde bu meta üzerinden gerçekleşiyor. Yani o adam kendisinin yenilmez olduğunu düşünürken Kuroko diyor ki ben takımımla herkesi, her şeyi yenmek için daima çalışacağım. Temel matematik bu. Şimdi metroya geldim. Bir metro arası. Evet, genel olarak 3. sezonunu şunu öyle de beğendim. Teknik olarak animasyon harbiden artmış. Bayağı iyi. Tabii bir film animasyonu gibi değil. Yani anime dünyasında genelde film animasyonlarına bayağı özenilir. Ama burada en azından o kadar olmasa da bazı özel sahnelerde yine animasyonlarını çok başarılı yapmışlar. Akıyor yani. O çalımları, fake'leri, rebound'u falan, oradaki mücadeleyi çok güzel hissettiriyor. Ha bu arada aklıma geldi Teppe. Yani karakterin adı Teppe'ydi. Çok babacan karakter ya harbiden. Ve bir de karakterin full potansiyelini de göremediğimden dolayı bir merak da içerisindeyim ona karşı. Çünkü sakatlığı olan bir karakterdi. Onun da dizinde bir sakatlık var. Belki bu da onu ekstradan bir sempatik yapıyor, bilmiyorum. Ama favori karakterim kesinlikle oydu. Nedendir bilinmez. Animelerde çok fazla şeyi sevmiyorum. Süper güçlü karakterleri baş karakter olarak tercih edemiyorum. Bu benim sesimi hangisine alıyordu acaba? Kulaklığımdan mı? Yoksa mikrofondan mı? Neyse. Görürüz kurguda. Siz de affedin. Öyle bir seste bir berbatlık olursa.
Ya öyle efsane baş karakterleri falan kendimle nedense o kadar yani şey yapamıyorum ya. Samimi gelmiyor. One Piece'te mesela benim favori karakterim Ace'ti. Yani bak şimdi yine orada da böyle babacan, abi, troll, espritüel ama yerinde geldiğinde de ciddi bir karakteri seçmişim. Durum böyle olunca Teppei de aynı şekilde lisenin abisiydi. Ve son mücadeleleri böyle falan bayağı epikti yani adamın. En sonunda da tutup işte ameliyata falan gitmesi insanı yine ekstradan bir meraklandırdı. Aslında anime bittiğinde birçok şeyi yine havada bırakıyor. Yani sanki 4. sezon da gelecek ya da bu karakterlerin hikayeleri devam ediyor dercesine bir anlatımla bitirdi. Ama ben velev ki yani düşündüğümde nasıl olurdu bunun 4. sezonu diye. Ya büyük bir rakibin ortaya çıkması lazım. Belki sezonun başındaki o çocuk. Çünkü o çocuk da şeye adaydı. Bu muhteşem nesil, efsane nesil denilen tayfaya adaydı. Ama tam o kalitede değildi. Çünkü burnu havadaydı falan böyle. Zorbaydı. Çünkü baktığında arkadaş bütün oradaki nesildeki kişiler mevzuyu çözdü. Tamam dediler, hani mevzu takım oyunu. Yani bu iş takımla yapılır dediler. Ve o mentali anladılar. Ama bunu çözememiş biri mi karşılarına tekrar çıkmalı? Yoksa böyle daha çok onlardan böyle intikam almak isteyen biri mi karşılarına çıkmalı? Ondan emin değilim. Sonrasında araştırmadım 4. sezon gelecek mi gelmeyecek mi diye ve filmi gördüm. Filmi açtım, Netflix'te izledim. Filmin animasyonları da harbiden bayağı iyiydi yani. Zaten Japonlar genelde film animasyonlarına çok kasıyorlar. Bunun bir sebebi de zamanları var mevcutta. Ona daha fazla zaman ve iş gücü aktarabiliyorlar. Onu da tavsiye ederim. Şöyle tavsiye ederim. Görsel olarak iyi. Ama hikaye bazına baktığımızda Yani işte sokak basketbolu yapıyor millet. Bizim işte bizim tayfanın bir üst seviyesi, yani senpaileri var. Senpailer de kapışacak onlarla. Yani bunlar üniversiteye geçmiş artık. O sokak basketbolcularıyla kapışacak ama hezimete uğruyorlar. Ve bu sokak basketbolcuları da bunlarla dalga geçiyor. İşte siz maymunsunuz falan, geberin sığırlar falan yapıyor. Bunun üstüne de bir intikam mücadelesi doğuyor. Ve bizim takım bunlara rakip oluyor. Ama bu sefer işte en iyiler, yani hani o en iyi altılı Kuroko'nun da bulunduğu artı diğer başrol çocuk. Abi bana yol verdi. Eyvallah. Artı diğer başrol çocuk falan bu sefer yardırıyorlar. Ve işte böyle zone denilen böyle artık full fokus oldukları bir evre var. Herkes ona giriyor. Orada işte animasyonlar uçuyor, kaçıyor. Patlamalar, çatlama. Tabii patlama çatlama yok ama <laughs> basketbol kafasında bir patlama. Sonunda yeniyorlar. Ama burada tabii yani biliyorsunuz abi, anladın mı? Yani bu filmde ya da bu animede belli. Baş karakter ya da baş karakterin takımı mevzuyu çözecek ve yenecek. Yani burada mevzu zaten nasıl yendi? Yani bu maç nasıl ilerledi? Bu tempoyu nasıl kurdular? Çünkü o kadar iyi ki aslında basketbol anlatma şekli. Bir oyuncuyu değiştiriyor ve kaybeder vaziyette olan bir takım, ritmi değişiyor o takımın ve tekrardan konsantre oluyorlar. Yani bunun etkisini maçlarda da görebilirsiniz ve anime, mangaka bunu gerçekten çok iyi analiz etmiş. Onu hissediyorsunuz yani. Diyor ki bu böyle bir şey. Basketbolda bunlar vardır. Yani en kötü, çekinik diyebileceğiniz oyuncu bile maçın temposunu değiştirebilir ve size tekrardan maçı kazandırabilecek hamledir diye bunu anlatıyor aslında. Ya bu yönüyle çok hoşuma gitti. Basketbolla daha çok ilgisi olan arkadaşlar belki bu konuyu benim anlatabileceğimden daha iyi anlatırlar. Ona emin değilim şu an. O yüzden kendi bilgimden emin değilim şu an.
Ama bu yönleriyle bana tekrardan basketbolu sevdirdi ve tekrardan basketbolu takip edebilirim düşüncesine itti beni. Eskiden takip ediyorduk ama sonradan bıraktık. Bu yönüyle benim için değerli bir anime oldu. Umarım sizler de izlersiniz ve anime seviyorsanız eğer ya da böyle spor animeleriyle ilgiliyseniz eğer bence bir şans verin derim ben. Yoruldum. Yine yoruldum. Yolda izledim, gerçekten yorucu bir seri. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi şeye başlayacağım. Cobra Kai başlayacağım. Haftaya ya da ondan sonraki hafta Cobra Kai videosuyla birlikte konuşuruz. Aslında bu bir podcast gibi ilerliyor. Bakalım diğer türlü nasıl ilerleyecek? Mikrofonun azizliğine uğrayacak mıyız? Yoldan geçen insanlar daha fazla bana ne kadar bakacak? Karşıdan karşıya geçerken insanlar bana yol verecek mi? Hepsi gelecek bölümde. Görüşmek üzere.